Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhaba, adım Okan. otuz dört yaşındayım. yedi yıl önce başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. O zamanlar ailemle birlikte Adana'nın Karataş ilçesinde merkezden uzak küçük bir köy yerinde yaşıyordum. Babam emekli, annemse ev hanımı. İki erkek kardeşiz. Benden büyük bir abim var. Abim bana kıyasla biraz daha pasif ve içine kapanık büyüdü. Aramızda üç yaş olmasına karşın ben fiziksel olarak yaşıtlarıma göre daha iri yapılı ve uzun boylu olduğumdan abimle yaşıt gibi büyüdük. Biz daha çocukken bizi görenler her seferinde ikiz misiniz diye sorarlardı. Abim de bu duruma çok sinirlenir ve sert çıkışırdı. Hayır, ben ondan büyüğüm, abisiyim diye cevap verirdi. Ben de bu olaya hep gülerek karşılık verirdim. Benim bu fiziksel üstünlüğüm yüzünden hep ön planda oldum. Derslerimde de oldu bitti. Başarılı birisi olduğumdan ve girişken bir çocuk olduğumdan abim biraz daha pasif büyüdü. Bilenler bilir, Karataş ilçesi bir sahil kasabasıdır. Hani Adana'da deniz var mı esprisi var ya, işte o Adana'daki deniz buradadır. Biz de çocukken harçlığımızı çıkarmak için yaz aylarında annemin evde el emeği yaptığı hediyelik eşyalar alıp Karataş merkeze gider, gündüzleri denizde eğlenir, akşamları da buradaki sahil şeridinde tezgah kurup o incik boncukları, hediyelik eşyaları falan satardık. Hem harçlığımız çıkardı hem de eve destek olmuş olurduk. Genç yaştaki bu tecrübeler bana ilerideki yıllarda çok güzel kapılar açacaktı. Abimle oldu bitti çok iyi anlaşırdık. Yaşıt gibi büyüdüğümüzden o benim yaşıtlarım gibi biraz daha çocuksu kaldı. Ben de onun arkadaşları takılmaktan daha olgun bir karaktere sahip oldum. Yine bizim çocukluk zamanlarımızdan birinde hayal meyal hatırladığım tüm olaylar silsilesinin başlangıcı olarak gördüğüm bir olay oldu. Bir keresinde biz evden uzak bir arazide top oynarken topumuz patlayınca tüm çocuklar hep birlikte saklambaç oynamaya karar verdik. Tabii ki bulunma korkusuyla en olur olmadık yerlere saklanıyorduk. Oyun sürerken hepimiz yakalanınca ortaya çıkmayan bir tek abim kalmıştı. Abi tamam sen kazandın, hadi çık ortaya diye bağırdım ama buna rağmen çıkmayınca aradan da bir süre geçince hep birlikte endişelenmeye başladık. Hepimiz onu aramaya başladık. Nereye baktıysak yok, bulamadık. Yer yarıldı, abim içine düştü sanki. Artık daha çok endişelenince hemen eve koşup anneme olan biteni, abim gelmediğini anlattım.
Annem söylediklerimi duyunca bana çok kızdı ve hemen babamı arayıp haber verdi. Babam, çocuk bu, korkmayın, çıkar bir yerden demiş önce. Aradan saatler geçince annem de dayanamayıp telaşlı bir şekilde babamı tekrar aradı. Babam da işini yarım bırakıp geldi. Babam o zamanlar her gün balık tutmaya gidiyordu. Gece gidip öğlene kadar tuttuğu bütün balıkları getirip bir kısmını eve, kalanı da akşamları bizim gittiğimiz yerde satıyordu. Tuttuklarını getirip buzluğa koyduktan sonra bizimkileri saklambaç oynadığımız yere götürdüm. Oranın altın üstüne getirdik. Sonra babam biraz daha ileride olan bir inşaat vardı. Annem orayı gösterip buraya gitmiş olmasın dedi. O gösterdiği inşaat da yıllar önce başlamış ve sonra neden bitirildiğini bilmediğimiz çok katlı, sahiplerinin de Almanya'da yaşadığı bir binaydı. Son çare oraya gidip bakmaya başladık. Hava da yavaş yavaş kararmaya başlamıştı. Annem daha da telaş ve endişe içindeydi. İlk katta bir şey bulamayınca ikinci kata bakarlarken ben de önden gidip üçüncü kata bakacağım dedim. Daha boyası bile yapılmamış, her yerde çimento ve fayans kolilerinin olduğu bomboş yarım kalmış odalara bakıyordum. Son olarak tuvalete ayrıldığı belli olan dar bir boş odaya girdiğimde abim burada yere çökmüş ve titriyor bir halde gördüm. Hemen babamlara seslendim. Koşun, abimi buldum diye. Babam hemen gelip abimi oradan aldı. Oğlum iyi misin, iyi misin diye tekrarlıyordu. Babam bunları yaparken annem de abime baktığında altını işediğini gördü. Muhtemelen ben ilk fark ettiğimde olmuştu bu. Çünkü üzeri kuruydu ve şortundaki renk kalıplaşmamıştı. Gözleri de ağlamaktan kan çanağına dönmüş. Abimi alıp eve götürdük. Annem abimle konuşmaya çalıştığında bir süre hiçbir şekilde konuşmadı. Öylece boşluğa dalıp bakıyordu. Ben de sürekli yanına gidip normal şartlarda çok kısaca şeyler yapıyordum ama hiç tepki vermiyordu. Günlerce hiç konuşmadı. Doğru düzgün yemek bile yemedi. Aradan günler geçti. Ben evde oynarken abim odada tek başına birisiyle konuştuğunu duydum. Sanki onu azarlayan birisine hesap veriyor gibiydi. Odaya gittiğimde abi kimle konuşuyorsun dedim. Hiç kimseyle diye cevap verdi. Bu abimin uzun zaman sonra ağzından çıkan ilk kelimelerdi. Koşup anneme abim konuştuğunu haber verdim. O da gelip abime canım sen konuştun mu gerçekten oğlum dedi. Abim de evet deyince annem ona ağlayarak sarıldı. Ama abim çok tepkisizdi. Sonra ben birkaç kez daha abim bu şekilde kendi kendine konuşurken yakaladım. Ama artık gördüğümü belli etmiyordum. Daha fazla dayanamayıp bu durumu gidip anneme anlattım. O da saçma sapan konuşma deyip beni azarladı. Ama sonra da babama çaktırmadan anlatırken duydum onları. Annem olaydan bahsederken endişeli görünüyordu.
Aradan birkaç gün geçince annem de abimi yakaladı. Sonra bunu tekrar babama anlattı. Babam da acaba oğlanı bir doktora mı götürsek deyince annem de aynen götürelim çünkü halini hiç iyi görmüyorum dedi. Sonra araştırıp Adana'da bir doktor buldular. Babam da hep birlikte bizi oraya götürdü. Sonra doktor abimle görüştükten sonra babama bu sık rastladığımız bir durum. Saklambaç oynarken saklandığı yerden korkup çıkmamış. Onun yaşında bir çocuk için bu bir travma olabilir. Bir süre kimseyle konuşmadığından kendisine hayali bir arkadaş oluşturmuş ve onunla konuşuyor olması kötü ama bizimle de konuşuyor olması çok iyi. Şimdilik canımızı sıkacak bir durum yok. Hissettirmeden onu takip edin. Hoşunuza gitmeyen ya da dikkatinizi çekecek bir durum olursa lütfen bana gelin dedi. Doktora teşekkür edip oradan ayrıldık. Eve gittiğimizde abime kimse bir şey söylemedi ama annem ve babam sürekli aralarında bu konuyu konuşuyorlardı. Biz oyun oynarken falan annemin gözü hep üzerimizdeydi. Bir keresinde abim anneme, "Anne ben deli mi oldum?" diye sorunca annem çok üzüldü, ağladı. Abime sarılıp "Olur mu oğlum öyle şey, bir daha böyle şeyler söyleme" dedi. Bir süre abimi kimseyle konuşurken görmedim. Ama ailecek pikniğe gittiğimiz bir gün annemler yemek hazırlığıyla uğraşırken abimle biz yeşil alanda top oynuyorduk. Topu abime attım. Önce attığım topu yakaladı. Sonra bir anda boşluğa bakıp elindeki topu yere bırakıp öylece donup kaldı. Birden altına işemeye başladı. Hemen gidip anneme söyledim. Gelip abimi aldı ve yere serdiğimiz hasırın üzerinde abime yeni kıyafetler giydirdi. Annem hiçbir şey sorup onu üzmek istemedi. Sonra yemek hazır olunca oturup yemeye başladı. Sonra yemek hazır olunca oturup yemek yemeye başladık. Ama abim yemiyordu. Annem sordu. "Oğlum niye yemiyorsun? Beğenmedim" dedi. Abim de yemek yememi istemiyor, kızıyor deyince "Kim istemiyor oğlum? Tövbe estağfurullah" deyince abim sustu. Cevap vermedi. Durum böyle olunca yemek de zehir oldu herkese. Kalkıp eve döndük ve annemle babam uzun uzun abimle konuştular. Ama abim sorulan sorulara bazen çok alakasız cevaplar veriyor. Bazen de hiç konuşmuyordu. Bu olanlar üzerine abimi tekrardan doktora götürdüler. Bu sefer beni götürmedikleri için konuşulanları bilmiyorum. Zaten pek bir gelişme olmadı. Abim ne olduysa iyice içine kapalı büyüdü ama birkaç kez dışında olmayan bir şeyle konuştuğunu görmedik.
yirmili yaşlara geldiğimizde artık daha çok idrak edebildiğim için abimin durumunu net anlayabiliyordum. Çok basit olaylara büyük tepkiler veriyor. Bazen de çok gereksiz yere hemen korkup geri adım atıyordum. Okulda da çok başarısız bir öğrenci olmuştum. Bir gece uyurken abim sesine uyandım. Aynı odada olduğumuz için yataklarımız karşılıklıydı. Gözlerimi açtım. Abim yüzünü duvara doğru dönmüş. Ben sırtını görüyordum. Fısır fısır sanki bir şey rica ediyormuş gibi konuşuyordu. Ses titriyordu. Abi diye seslendim. Cevap vermedi. Ben seslendikten sonra sustu. Ya uyuyormuş gibi yaptı ya da gerçekten uyuyordu ve kabus görüyordu. Tabii bu ihtimalin de yüksek olabileceğinden üzerine çok durmadım. Sonra biz büyüdükçe abim tuhaf davranışlar sergilemeye başlamıştı. Normal, havadan sudan konuşmalar sırasında birden donup kalıyordu. Ya da cümle kurarken çok alakasız konuşma hataları, anlatım bozuklukları yapıyordu ve onu tekrar kendi kendine ya da hayali arkadaşıyla konuşurken yakalamaya başladım. Birkaç kez de annem yakaladı. Bir gece çok acayip bir şey oldu. Gece vakti evdeki herkes uyurken abim sesine uyandım. Ama uyandığımı belli etmeyip onu izlemeye karar verdim. Önce uykusunda sayıklıyordu. Başını sağa sola sallıyor. Sanki üzerine birisi onu boğmaya çalışıyormuş gibi debelenmeye çalışıyordu ama kıpırdayamadığını gördüm. Ellerini boğazına doğru sanki birinin ellerini tutmaya çalışıyormuş gibi açtı. Sonra bir anda dua okumaya başlayınca rahatlamış göründü ve sakinleşti. Hemen bana doğru baktı ama ben gözlerimi kapatmış, tek gözümle hafaralı baktığından uyuduğumu zannediyordu. Beni kontrol ettikten sonra yatakta oturup sabaha kadar dua etti. Ama dua ederken sürekli sağa sola bakıyor, etrafı kolluyordu. Sanki ona saldırabilecek bir şeyden korkuyor gibiydi. Bu gördüklerimi kimseye anlatmadım. Onu iyice gözlemlemeye başladım. Çünkü ne olduğunu sorarak öğrenmeyi yıllarca denedik ama olmadı. Artık iyice neler yaptığını kontrol etmeye karar verdim. Bu durum beni çok üzüyordu. Çünkü bu davranışları abimin bütün hayatını etkiliyordu. Artık her gece uyuyormuş gibi yapıp onu izleyecektim. Ertesi gece sakindi. Sadece uykusunda dönüp duruyordu. Başka bir şey olmayınca ben de uyudum. Sonraki gece çok garip bir şey oldu. Abim uyurken bir anda sanki birisi onu dürtmüş gibi irkilerek uyandı. Eğer uyku sersemi olmasam onun gerçekten bir şeyler gördüğünü söylerdim. Çünkü o yatakta duvara doğru ayaklarını katlamış, dizlerini başına gömmüş bir şekilde oturdu. Sonra abim baktığı yönde yatağın ucunda bir insanın ağırlığı varmış gibi yatak çöktü. Uyuyormuş gibi yaptığım için net göremedim ama sanki görünmeyen bir varlık abim yatağında ona doğru yürüyor gibiydi. Oda da kapkaranlık, gece vakti olduğu için hiçbir şey net göremiyordum.
Bir saniyeliğine de olsa orada bir karartı gibi bir şey gördüğüme yemin edebilirim. Ama maalesef karanlık yüzünden hiçbir şey anlaşılmıyordu. Artık dayanamayıp bütün bu olanları anneme anlattım ve annemler de son çare olarak abimi Ruh Sağlığı Hastanesi'ne götürdüler. Burada abime şizofreni teşhisi konuldu. Abim o hastanede bir yıla yakın tedavi gördü. Ama oraya götürürken bize yapmadığı kalmadı. Kaçmaya çalıştı. Babamın üzerine saldırdı. İyice kontrolden çıktığı için mecbur götürdük. Çünkü bize başka çare bırakmamıştı. Onu orada bırakmak bizi çok yaraladı. Kendimi suçluyordum. Çünkü ben onun yaşadıklarını her seferinde annemlere söyledim. Ama onun iyiliği için de olsa yine de insan abisini oraya götürdüğü için kendini affedemiyor. İnşallah düzelir umuduyla günlük yaşantımıza devam ettik. Maalesef mahalledeki herkes de durumu çocukluğumuzdan beri bildiği için söylenti yayıla yayıla herkes duymuştu. Bir gün annemin uzaktan bir akrabası olan Necime teyze geldi. O yaşını başına almış, eli şifalı bir kadındı. Onu herkes cinci ya da muskacı diye tanırdı. Bir gelip anneme her şeyi en başından anlat bana dedi. Annem anlattıkça kötü olduğundan reddetti. Ben de belki bir yardım olur diye annemden onay alarak başladım. Ta çocukluktan itibaren olan biteni anlatmaya. Ben anlattıkça kadın besmele çekiyor ve hmm, hmm diye mırıldanıyordu. Anlattıklarım bittikten sonra gece olan olayları da ona anlatınca siz bu çocuğu o hastaneye boşuna kapatıp eziyet ediyorsunuz. Bu çocuğa cinler musallat olmuş. Yazık. Neden hiç fark edemediniz deyince anlattıkları annem mantıklı geldi. Bana babamı arayıp buraya çağırmamı söyledi. Babam da her pazar olduğu gibi arkadaşlarıyla kıraathanede buluşup okey oynuyorlardı. Babamı aradım, açmadı. Galiba telefonu sessizdeydi. Bahsettiğim yere gittiğimde anlattığım gibi oradaydı. Okey oynuyorlardı. Kulağına annemin onu çağırdığını söyleyince tamam sen git oğlum, ben gelirim deyip beni gönderdi. Sonra da arkamdan geldi. Annem Necime teyzenin anlattıklarını babama söyleyince babam saçmalamayın, doktorlardan iyi mi bileceksiniz diye bize çıkıştı. Ama Necime teyzenin yaşı olduğundan onu hürmeten dediğini dinledi. Babama dönüp bak oğlum, o çocuğa bir muska yazalım. Bir saatliğine yanıma getirin. Ben size kanıtlarım dedi. Babam da abim daha fazla psikolojisini bozmak istemediğinden bunu yapamayacağını söyleyip reddetti ve evden çıkıp gitti. Ama Necime teyzenin anlattıklarını annemle aramızda tartıştık ve anneme, anne bence babamdan gizli deneyelim, ne kaybedebiliriz ki dedim. Annem de bana hak verdi. Ertesi gün babam işe gittiğinde annemle hastaneye gittik. Doktoruyla görüşüp abim taburcu etmek istediğimizi söyledik. Sonra gerekli işlemleri sağlamaya başladılar ve annem bir sürü belge imzaladıktan sonra abimi getirdiler. Çok zayıflamış ve gözlerinin etrafı hep mordu.
Boğazında da sanki birisi onu boğazlamış gibi izler vardı. Bunların nasıl olduğunu sorduğumuzda doktor kendilerinin de anlam veremediğini, hatta ilk fark ettiklerinde onun ellerini bağlayıp bir süre ayrı odada tutunca yine aynı izlerle karşılaştıklarını ve bunun karşısında hayrete düştüklerini söyledi. Biz abimi alıp oradan çıkarken orada çalışan bir hemşire şu an en iyisini yapıyorsunuz, onu dinlemeyi deneyin dedi ve vereceğimiz cevabı duymadan birinin görmesini istemediğinden hızlı adımlarla gitti. Sonra abimi alıp Necime teyzenin yanına götürdük. Tam eve vardık, içeri girdik ki abim Necime teyzeyi görünce kendinden geçti. Olmaz, olmaz diye bağırmaya başladı. Kaçmaya çalışınca mecbur ellerinden tuttum ama sıyrıldı. Sonra annemin yardımıyla onu kollarından iyice tutup içeri götürdük ve sandalyeye oturttuk. Necime teyze kapıyı kilitleyin deyip hemen dua etmeye başladı. Ben kapıyı kapatıp kilitledim. Sonra Necime teyze gelip abimin kulağına hiç durmadan dua okumaya başladı. O dua okudukça abimin elleri, kolları acayip şekilde şekilden şekle girmeye başladı. Bize dönüp size söyledim. Bu çocuğa musallat olmuşlar dedi. Sonra abime anne adını sordu. Abim cevap vermeyince ısrarla ve daha sert bir şekilde birkaç defa sorduktan sonra abim cevap verdi. Ama sanki kendisi konuşmuyor gibiydi. Sesi kalınlaştı ve gözleri kan çanağı gibi oldu. Kadın abime hızlı hızlı dua okudukça abimin kolları durmadan sallanmaya başladı. Sonra Necime teyze Arapça bir şeyler söyleyince abim birden yere yığıldı. Bağırmaya başladı. Sormaya devam ediyordu. Necime teyze adın ne senin söyle diye bağırdı. Nesin sen, cin misin deyince abim evet dedi. Size nasıl tarif etsem bilmiyorum. Ama sesi gırtlaktan çok kalın ve kötü bir şekilde geliyordu. Yaşını sordu abime. Ama her söylediğini birkaç kez tekrar ediyordu. Sanki yaramaz bir çocukla uğraşıyormuş gibiydi. Kaç yaşındasın diye bağırdı dördüncü kez. Abim de iki yüz kırk dedi. Hangi kabileye mensupsun dedi. Bunu da birkaç kez tekrarladı. Sonra abim Ammar dedi. Bunları öğrendikten sonra Necime teyze saatlerce uğraştı ve sonunda abim kurtulmuş gibiydi. Çünkü gözleri, kolları normale dönmüştü ve rahatlamış, üzerinden tır geçmiş gibi bir hali vardı. Kadın abimden besmele çekmesini istedi. Abim besmele çekince artık Allah'ın izniyle hürsün dedi. Sonra bizi biraz bekletip bir muska hazırladı ve bunu asla yanından ayırmayacaksın. Allah'ın izniyle artık kurtuldum bu illetten dedi. Annem abime uzun uzun ağlayarak sarıldı. Abim de yolda eve giderken ben artık iyiyim merak etmeyin dedi.
Eve gittiğimizde olan biten her şeyi babama anlattık. Babam normalde çok fena kızardı. Ama abim iyi bir şekilde görünce bir şey demedi. Üzerinden birkaç ay geçmişti ve abim artık kesinlikle o varlıkları artık görmediğini ve rahat uyuduğunu söyledi. Sonra abim şizofren değil de cin musallatı yaşadığını Necime teyze herkese yaymış. Abimin adının deliye çıkmasını önlemişti. Hatta bence hayatını kurtarmıştı. Çünkü abimle konuştuğumuzda her saniye intiharı düşündüğünü ve ilk fırsatta bunu yapacağını söylüyordu. Ama artık iyiydi, çok şükür. Maalesef bu tür durumlarda doktorlar yetersiz kalıyor. İyi ki Necime teyze duruma el attı. Yoksa abim başına daha da kötü şeyler gelecekti.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.